Tolga Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
İyi fuarlar dilerim sizlere. Hemen ben sözü size bırakayım. Böyle sizleri tanıyalım. Yeni ürünler var. Hayırlı olsun bu arada.
Tabii.
Hemen sözü size bırakmak istiyorum.
Evet, bundan iki sene önceki fuarda da sizle beraberdik. O fuarda size Comsoft'u tanıttık. Durumsal farkındalık projemizdeki yazılım programımızı tanıtmıştık. Ardından RadioLink'i tanıtmıştık. O zamanın yeni ürünleri onlardı. Aradan iki sene geçti. Bunların üzerine başka değerler de eklendi. Bunlardan en önde duranı beş G diyebiliriz. beş G ile yeni bir inisiyatif başlattık. Ardından da bir araç içi gateway dediğimiz aslında bir santrali aracın içine taşıdığımız ve komuta kademesiyle haberleşen bir araçlar bütünlüğü konusuna soyunduk. Bunun da perifer ürünü olan bir milli operasyonel başlık takımı ki bu Türkiye'nin milli operasyonel başlık takımı, onunla da ilgili olarak ilk ürün lansmanımızı yaptık. Yani özetle Radyolink'imizden Comsoft'umuza, beş G'den santral çözümlü mobil araçlara kadar Karel artık kutu üreten değil, entegre sistem çözümleri sunmak konusunda kendine yol haritası çizmiş bir firma olarak buradaki kimliğini güçlendirmek adına İ D E F'te bulunuyor. Bir de Karel'in bilinmeyen yüzü var. Geçen röportajda ondan hiç bahsetmemiştim.
Buyurun.
O da buradaki aviyonik cihazlar. Aviyonik cihazlar böyle iki senede, üç senede bir ortaya çıkan cihazlar değil. Geçmişi beş, altı, yedi yıllara kadar yayılıyor. Ama gelen noktada itibariyle İ D E F bu anlamda neden farklı? Somut ürünler ortaya çıktı. Artık platformlarıyla buluşuyor. Bunlardan önde olan yedek uçuş göstergesi. Platform sağlıksız bir duruma geldiğinde pilotun inmesine kendi başına bağımsız çalışan bir sistem olarak ürünü burada lanse ediyoruz. Onun dışında T İ'mizle beraber yaptığımız motor kontrol ünitesi, P D yüz yetmiş dedikleri motorda bunu kullanıyorlar. Motorun beyni diyebileceğimiz bir şey. Yine Aselsan'ımızın bir ürün olarak bir atış magazin birimi. O da genelde görürsünüz böyle bir araç gider, platform gider, etrafından bir sürü çaflar atılır.
Evet.
O kendini atılan çaflarla kurtarır. İşte onun da çok yenilikçi bir kurguda akıllı mühimmatları da kontrol eden bir ünite olarak da atış magazin birimi yaptık Aselsan'ımıza. Genel anlamda böyle bir süreç kat ettik.
Son sözlerinizi alalım mı? Neler aktarmak istersiniz Tolga Bey?
Sizlerle beraber olmak güzel. Ben ona da değiniyorum çünkü iki sene önce de birlikteydik. Siz bizim gelişimimizi en yakından takip edenlerdensiniz.
Evet, çok.
İnşallah daha güzel günler, daha hepimizin yolu açık olsun diyorum. Daha güzel günler bizim olsun diyorum.
İnşallah. Evet, biz bir yolda başarılar dileyelim. Yine çok samimiydiniz. Biz herkesi de standınıza davet etmek isteriz.
Tabii tabii bütün, bütün, bütün gençler görsün diye geçen sefer de o mesajı vermiştim.
Gelsinler, görsünler.
Müteşebbislik önemli demiştim. Aynı şeyler keza bugün için de geçerli. Bir şekilde bir ailenin başlattığı firma bu hale geliyorsa, her müteşebbisin Türkiye'de çizdiği yol doğruysa ulaşacağı bir nokta var demektir.
O zaman herkesi davet ederek bu röportajı sonlandıralım.
Sağ olun.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız da daim olsun. Başka programlarda görüşmek üzere diyelim şimdilik.
İnşallah, inşallah.
Hoşça kalın.
Sağ olun, kalın sağlıcakla.
Sağ olun efendim.
Kalın sağlıcakla.
Sizler de efendim. Sağ olun.